Kızıldeniz'i malum bunlar bir adeta kan gölüne çevirme hevesi içerisindeler.
ABD ve İngiltere Kızıldeniz'in güvenliğini sağlayan Yemen'i hedef aldı.
Bu yapılanların hepsi de orantısız bir güç kullanımıdır. Bu orantısız güç kullanımını şu anda Amerika aynı şekilde İsrail Filistin'de de yapmakta.
Saldırı ile ilgili konuşan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Kızıldeniz'de neyin amaçlandığını anlattı, ABD ve İngiltere'ye tepki gösterdi.
İran tüm bunların karşısında kendini nasıl korur ona bakmakta. İngiltere zaten Amerika ile beraber bu süreç içerisinde hep adımını atmıştır. Atmaya devam ediyor. Tabii şu anda Kızıldeniz'i malum bunlar bir adeta kan gölüne çevirme hevesi içerisindeler.
Cumhurbaşkanı Husilerin ABD İngiltere'ye karşı başarılı savunma yaptığını vurguladı.
Ve Husilerin gerek Amerika'ya karşı gerek İngiltere'ye karşı çok başarılı savunmalar yaptığını, başarılı cevaplar verdiğini farklı kanallardan alıyoruz.
ABD, Yemen'in radar ve gözetleme kapasitelerini hedef aldıklarını açıklamıştı. Erdoğan, Yemen'den yapılan gereken cevabı vereceğiz açıklamasına dikkat çekti.
Yemen Husilerle şu anda bütün güçlerini kullanmak suretiyle bölgede ister Amerika olsun ister İngiltere olsun onlara karşı gereken cevabı verdiğini ve vereceğini söylüyor. Çünkü bu konuda en ufak bir rehavete yer olmadığını da ifade ediyorlar.
Erdoğan, İsrail'e karşı Uluslararası Adalet Divanı'nda açılan dava ile ilgili de konuştu.
Şu anda bizim teslim ettiğimiz o belgeler ağırlıklı olarak görsel belgeler de söz konusu ve bu belgelerle İsrail orada mahkum olacaktır. Bunu bekliyoruz. Çünkü Lahey Adalet Divanı'nın adaletine de inanıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in Lahey'de mahkum olacağını ifade etti.
Yani ben Cumhurbaşkanı Herzog'u bu noktada çok daha samimi bir havada görüyordum. Fakat son zamanlarda o da herhalde Netanyahu'ya özendi. Tayyip Erdoğan'a sözlü saldırılarla ellerine bir şey geçmez. Çünkü Tayyip Erdoğan'ı sözlü saldırıyla bitiremezler. Niye? Çünkü biz hakikatin peşindeyiz.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Butonlar da aşağıda mı yukarıda mı, aşağıda galiba değil mi? Oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.